Şimdi arkadaşlar saf madde ve özellikleriyle alakalı son sorumuzu çözeceğiz. Ondan sonra hareketli sınır işini geçiş yapacağız diğer videoda. Ee, yalnız bu sorularla alakalı enterpolasyon dediğimiz bir olay var. Bununla alakalı bir soru var. Onun çözümünü yapacağız. Aynı zamanda kanalımda enterpolasyonla alakalı başka bir video çekmiştim. Onu da izleyerek farklı bir yöntem daha var. Onu da uygulayabilirsiniz. Genelde zaten onu istiyorlar. Yani doğru bir şekilde sonucun çıkması için o yöntemi istiyorlar. Burada oran orantıyla çözülmüş. Bunu da görün. Diğer videomu da izleyip enterpolasyonu görürseniz tablo okurken ki ara değerler olduğunda net olarak sorunun çözümünü yapabilirsiniz. Evet, sorumuzda bir buhar kazanındaki manometreden kazan basıncı beş megapascal okunmaktadır. Aynı anda atmosfer basıncı yoğunluğu on üç bin altı yüz kilogram bölü metreküp olan civalı bir barometrede yetmiş beş santimetre olarak okunduğuna göre kazan içindeki doymuş buharın sıcaklığını bulunuz demiş. Evet, kazan içindeki mutlak basınç hesaplanıp su tablosundan doyma sıcaklığı bulunur. Mutlak basıncı nasıl hesaplıyorduk? Gösterge artı e, Rho G H formülünü kullanıyoruz. Mutlak basıncımız eşittir. Gösterge basıncını soruda beş megapascal vermişti. Bunu Pascal'a çevirdik. Artı civanın yoğunluğu çarpı yerçekim ivmesi standart çarpı yükseklik. Bakın burada yüksekliği yetmiş beş santimetre olarak vermiş. Bunu metreye çeviriyoruz. Sonrasında cevabımız çıkıyor. beş bin yüz kilopascal olarak basınç tablosuna geliyoruz. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Basınç tablosunu veya tabloları okurken sorularda bazen ara değerler çıkıyor. Yani net çıkmıyor. Tabloya baktığımızda mesela bu sonuca göre beş bin yüzü irdeleyeceğiz. Yalnız tabloda beş bin ve altı bin kilopascal var. Arada kalıyor. Bu aradaki değeri bulmamız isteniyor. İşte biz buna enterpolasyon diyoruz. Şimdi burada şu şekilde yapılmış. Delta P yani basınç farkı bin kilopascal, altı bin eksi beş binden bin kilopascal şeklinde konulmuş buraya. bin kilopascal'da sıcaklık değişimi on bir santigrat derece ise on bir virgül altmış beş. Onu da şu son değerden ilk değeri çıkarttık. Aradaki farkı koyduk. bin kilopascal'da on bir virgül altmış beş santigrat derece ise yüz kilopascal'da kaçtır? yüz kilopascal, hani beş bin yüz bulmuştuk ya, şu aradaki değer yüz kilopascal'da kaçtır sıcaklığımız diyor. Buradan x'i çektiğimizde oran orantı yaptığımızda iki yüz altmış beş olarak cevabımız santigrat derece çıkıyor. Ee, dediğim gibi bunun farklı yöntemini Kanalımdaki başka enterpolasyon isimli videoda görebilirsiniz. Evet, bu soruyla birlikte saf madde ve özellikleriyle alakalı konuyu bitiriyoruz. Bir sonraki videoda farklı videoya geçiş yapacağız. Farklı konuya geçiş yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olarak destek olunuz.